Bugün yanımızda Uşak Şoförler Odası Başkanı Mustafa Korkmaz var. Sayın Başkanım, bizi kırmadığınız için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim. Basın bizim sesimiz, kolu kulağımız, gözümüz kulağımız diyeyim. Tabii ki bizim işte sıkıntılarımızı, yaptığımız etkinlikleri sizin vasıtanızla duyuruyoruz her zaman. Bu konuda basına teşekkür etmek isterim. Evet.
Hazırsanız sorularıma başlayabilir miyim?
Buyurun lütfen. Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkanım, Uşak Şoförler Odası olarak şu anda yürüttüğünüz çalışmalar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şimdi e, Şoförler Odası olarak beş bin üç yüz altmış iki sayılı kanunla idare ediliyor odalarımız. Sadece şoför odası değil, bütün esnaflarımızın, yani bakkalların bakkallar odası, kahveciler odası, yani bütün terzilerin terziler odası, bütün esnaflarımızın nasıl işçilerin sendikası, memurların sendikaları, e, S T K'larımız hepsinin bir başkanları, bir yönetimleri olduğu gibi bizim de kanun gereği, beş bin üç yüz altmış iki sayılı kanun gereği biz de şoför odası olarak hizmet vermeye çalışıyoruz.
Son dönemde şoför esnafının en çok yaşadığı sorunlar nelerdir?
Şimdi e, şoför esnafı işte bir televizyonda duyuyorsunuzdur, cezalar ağırlaştı. Yani e, zaten kazançlarımız çok az denecek kadar, yani yok denecek kadar çok az. Bunun yanında da kiminin işte yükü fazla oluyor kamyoncularımızın. E, şehir içinin biliyorsunuz zamı alıyoruz alamıyoruz. İşte sağ olsun belediye başkanımız en son e, bir zam aldık işte yeni. Ancak e, mesele zam almak, e, pahalı çalışmaktan ziyade şehir içerisinde bizim e, kanun gereği altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımız ücretsiz taşınıyorlar. Bunun yanında engelli vatandaşlarımız, şehit gazi vatandaşlarımız, yakınları, refakatçileri, yani bir sürü basın, bazı kurumlar, kuruluşlar, zabıtadır, polistir. Bunlar ücretsiz taşındıklarından dolayı biz otuz lira değil elli lira da yapsak maalesef şehir içinde kazançlarımız yeterli gelmiyor. Ancak bu ücretsiz taşınan yolcularımıza işte atıyorum yirmi beş liraysa şu anda yol ücreti yirmi beş lira. Yani yirmi beş liraysa onlara on lira yapılsa, on beş lira yapılsa, beş lira yapılsa daha bir kazançlarımız daha iyi olacak. Biz de şu andaki zamlara geri çekme durumumuz bile olur diye düşünüyorum. Maalesef bu ücretsiz yolculardan dolayı çok büyük sıkıntılarımız var. Her gün bizlere şikayetler geliyor, belediyemize şikayetler gidiyor. Şimdi şöyle anlatayım konuyu. Ee, şimdi vatandaş yolda, bizim şoförümüz yola çıktığında bir tane yolcu biniyor ücretsiz, ikinci biniyor ücretsiz, beşinci ücretsiz, on beşinci ücretsiz olunca artık psikolojikmen e, şoförümüzün psikolojisi bozuluyor. İster istemez ya şöyle ters bakıyor Bir şey söylemesine gerek yok. Vatandaşa ya şöyle bir ters bakıyor. Ne bakıyorsun diyor işte vatandaş. O da isterse insandır yani sonuçta o da psikolojisi bozuk olduğundan dolayı. O da bir şey söylüyor. Hadi üç bin lira ceza yiyoruz belediyeden. Yani tamam kanun gereğidir. Ee, bunu buradaki vatandaşımızın suçu değildir. Mutlaka bizim e, bir hak verilmiştir bu vatandaşlarımıza. Ondan dolayı biniyorlar. Ancak bundan dolayı da bizim fazla zam almamız gerekiyor. Fazla zam alınca da bir öğrenci şimdi e, yirmi lira on sekiz lira verirken maalesef hiçbir engeli olmayan altmış beş yaşında olan bir insan ücretsiz arabaya biniyor. İlkokula giden bir çocuk on sekiz lira para veriyor. Yani burada çok büyük adaletsizlik var. E, gerçi bizlere üç bin yedi yüz lira gibi bir para veriliyor devlet tarafından. Ancak biz bu parayı altı kişi parası veya on kişi parası en fazla diyelim. Bunun üzerini günde otuz, otuz kişi, kırk kişi, elli kişi taşıyoruz. Bunun üzerindeki yolcular maalesef diğer yolcuların üzerine ücret olarak yansıyor. Yani burada bizim esnafımıza ya da belediye başkanımıza lütfen burada kızılmasın. Çünkü bizler kurtarmadığı için biz de buradan evimize ekmek götüreceğiz. Ondan dolayı işte bu zamlar biraz fazla gibi görünüyor ama bundan dolayı fazla. Onun için de yani bu konuda belediye başkanımıza da teşekkür ederiz bizim anlayışından dolayı. Herhangi bir sıkıntımız oluşmadı şimdiye kadar. İnşallah şimdiden sonra da devam ederiz diye düşünüyorum.
Peki başkanım, artan akaryakıt fiyatları şoför esnafını nasıl etkiliyor?
Şimdi akaryakıt fiyatları şöyle, işte biraz önce zamlardan bahsettik. Tamam, şehir içerisinde biz zam alıyoruz. Otobüsleri aldık. Şehir içi taksilerimize de alıyoruz. Şu anda gereği şekilde alıyoruz. Allah teşekkür ederim hani verenlerden. Yalnız kamyoncu esnafımız var. İşte kamyonetçi esnafımız var. Şimdi Eğitim Seramik'le çalışıyordu. Gerçi o da kapandı ama. Şimdi onlar bir zam veriyorlar. Şimdi e, işte K D V'den para alırsak belki kazanıyoruz. Normal verdikleri yük parasıyla. Şimdi atıyorum İzmir'e yük aldık fabrikadan diyelim. Sadece gidiş parasını alıyoruz. Dönüşte boş gelirsek tamamen cebimizden kalıyor, zarar ediyoruz. Oradan mecburen yük almak için bekliyoruz. Bazen günlerce oralarda yatıyoruz, kalkıyoruz. Kamyoncu esnafımız olarak. Yani burada akaryakıt ucuz olsa, mesela U T T şey getirdiler, taşıt tanıma sistemi getirdiler, şimdi depolara bir malzeme koydular. Şu anda e, herhangi bir kaçak şu bu mazot alma şansları da yok bizim üyelerimizin. Onun için e, mazotun fazla aşırı olması vatandaşın iş yükünü de bize, bize sıkıntı yarattı. Fazla zam alamıyoruz. Çünkü fabrika da kazanamıyor. Şimdi fabrika çok kazansa, mazota zam geldi diye fabrika çok kazansa o zaman ne yapacak? Bize de nakliye olarak fazla verecek. Ama fabrika da kazanmadığı için ister istemez o kasıyor, bu kasıyor. Yük kime biniyor? Benim kamyoncu esnafıma biniyor. Kamyonetçi esnafımıza <coughs> biniyor, pardon.
Peki başkanım, akaryakıtla bir e, yedek parça, sigorta, bakım gibi giderlerde de bir artış yaşanıyor. Bunun için ne gibi önlemler alınmalı?
Valla ne önlem alacak? Bu devlet sorunu. Sadece Uşak'taki <clears throat> şeyin sorunu değil, esnafın sorunu değil. E, şimdi sigortalar çok yüksek. İşte e, lastik paraları çok yüksek. Ondan sonra işte amortisman giderlerimiz, sanayiye gittiğimiz zaman anahtarı aldım bin lira diyor adam zaten, aşağı bir şey yok. Bunu hayatın içindesiniz, sizler de görüyorsunuz zaten. Yani burada <laughs> ekonomimizin genel durumu iyi olursa bütün esnafımız da iyi olacak diye düşünüyorum. Yoksa lokal olarak sadece bir tarafı iyi etmenin bir anlamı bana göre yok diye düşünüyorum. <coughs> Pardon.
Başkanım, Uşak'ta taşımalık ücret, taşımacılık ücretlerinin yeterli düzeyde olduğunu düşünüyor musunuz?
Taşıma derken mesela otobüslerin mi?
Otobüs, kamyonet işte dediğiniz gibi odada dahil olan her türlü taşımacılık olabilir.
Şimdi önceden ben e, bayağı önceden bir esnafım. <clears throat> Şimdi bir mesela bir işe gittiğin zaman üçe bölerdik biz. İşte mazot parası, yıprama, kazanç. Şimdi maalesef mazot parası ve kazanca döndü iş. Yani eskisi gibi o çok para kazanmalar geçti.
Başkanım, Uşak'ta taşımacılık ücretlerinin yeterli düzeyde olduğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi taşımacılık ücretleri e, zaten biraz önce de bahsetmiştim de. Mesela kamyoncular bir iş aldığında gittiğinde sadece gittiği yerin parasını alıyor. Dönüşü yük bulması lazım. Yük bulamazsa para kazanmıyorlar. Yani orada yatmaları gerekiyor falan. <clears throat> Sonra şehir içi esnafını biraz önce anlattım. Tekrar etmeme gerek var mı bilmiyorum. İşte bu bedava taşımacılardan dolayı <coughs> onlar da yüksek şey yapmak durumundalar ama yine kazanamıyorlar. Onu da söyleyeyim. Ee, burada işte mazotun yüksek olması, e, vergilerin çok olması, yüksek olması, sigortaların yüksek olması, amortisman, amortisman giderlerinin yani lastiğimizin, tamirimizin, parçamızın pahalı olması. Bunlardan dolayı maalesef yeterli değil, hiçbir şey yeterli değil ama öncelikle ekonominin genelinin düzelmesi lazım ki tüm esnafımızın işi düzgün olsun diye düşünüyorum.
Başkanım, şoförlerin durak, park alanı ve güzergah konularında yaşadığı sorunlar var mı?
Şimdi e, bizim duraklarımızda genelde park ediliyor. Araç, sivil araçlar park ediyor. Tabii park edince yüz on ikiyi arıyoruz. İşte sağ olsun kolluk kuvvetlerini arıyoruz. Kaldırtıyoruz. Ancak ne kadar kaldırtıyoruz? Tekrar hemen yine park oluyor.
Buralarda durak yerlerimizde sıkıntılarımız oluşuyor. Akıllı duraklarımız yapıldı yeni. Burada belediye başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Ee, yani durağa şimdi girdiğin zaman <coughs> işte sıcak bir ortamda içeride yağmur kış görmeden bekleyebiliyor vatandaşlarımız. Zaten de kart sisteme geçtik. Ondan dolayı biraz daha rahatladık. Çünkü şoförlerimiz önceden para üzeri al verden dolayı kaza yapma riskleri daha çoktu. Ancak şimdi orada da biraz rahatladık. Evet. <clears throat>
Başkanım, belediye ile yürüttüğünüz ortak projeler, çalışmalar var mı?
Şimdi zaten şoförler odasının bütün işleri belediyeyle. Yani bu şehir içerisindeki şehir içi otobüsler, taksiciler ve kamyonetçiler bütün denetimleri belediyeye bağlı. Şimdi bu araçların tabii ki bir sürü sorunlar oluyor. İşte yer paralar oluyor. Efendim işlerinin işte şikayet, şikayetleri oluyor. Araçların değişim yaşları. Yani bütün bizim e, yönetmeliğimiz, çalışma yönetmeliklerimiz de belediye meclisinden geçiyor zaten. Ondan dolayı yani bizim belediyeyle iç içe çalışıyoruz. Biz ne yapıyorsak belediyeyle beraber yapıyoruz yani. <laughs> Evet.
Peki başkanım, devletten ve yerel yönetimden beklentileriniz nelerdir?
Şimdi yerel yönetimden şoförün beklentisi ne olur? Yolların düzgün olması, işte e, duraklarımızın temiz olması, çizgilerinin tam olması, işte duraklarımızın düzgün şekilde kapalı alanlar olması, e, sonra zamanda bizim zamlarımızın verilmesi, yani bizim belediyemizden, <laughs> yerel yönetimden beklentimiz, yapılan şeyler Uşak'a yapılıyor. E, ya mesela yeni bir simit yerleri yapıldı belediye başkanımız tarafından. Tebrik ederim. Çok güzel bir şey oldu, proje oldu. Yani güzel şeyler yapıldığı zaman e, bu Uşak'ta kendimiz yaşıyoruz, biz yaşıyoruz. Her zaman e, tebrik etmek lazım iyi yapan şeyleri.
Teşekkürler.
Ama belediye şeyden de hükümet de sordunuz herhalde.
Evet.
Yani hükümetten beklentimiz çok aslında. Şehir içerisindeki çalışan otobüslerimiz e, yok kiralık, yok mallık, yok belediyenin malı, yok bizim malımız gibi. E, şu anda Ankara'da bir çalışmamız var. İşte e, bunların mallık olmasıyla do, e, şey alakalı. E, şöyle anlatayım konuyu da dağıtmadan. Zamanında seksen yedi yıllarında bize bu hatlar verildi. Ben de şehir içi hattım olan birisiyim aynı zamanda. Şimdi sattık gerçi de. O zaman ilk kurucu yerlerindenim ben de. O zaman biz burayı alırken bize şöyle söylenmedi. Yani siz bu ihaleyi alıyorsunuz ama bu ihale on yıllıktır, yirmi yıllıktır, elli yıllıktır diye bir şey söylenmedi. Siz bura, burası sizindir, tapulu malınızdır gibi bize o şekilde satıldı, ihaleyle satıldı. Ancak hükümet diyor ki şimdi yok bura belediyenindir, sizin değildir gibi bir şeyler çıkardılar. Ee, federasyon başkanımız şu anda Ankara'da uğraşıyor. Bunu çözmeyle alakalı tabii ki hükümetten onu bekliyoruz.
Mesela bu özürlü e, tamam engellileri biz taşırız yine. Vatandaşın gerçekten özürlüyse, engelliyse biz bunları taşırız. E, bu ücretsiz yolcuların belirli bir ücret karşılığında taşınmasını istiyoruz hükümetimizden. O da nasıl? Biraz önce de söyledim. E işte yirmi beş lira ise on iki buçuk lira, on lira gibi bir para belirleyerek nasıl ucuz ekmek alıyoruz? Fırında mesela belediye ucuz ekmeği beş liraya veriyor galiba bildiğim kadarıyla şimdi. Bize de bir para olması lazım ki vatandaşın beş lira da olsa on lira da olsa otobüse binerken benim cebimden para çıkacağı hissini uyandırırsak o zaman fazla binen olmaz. Daha bir düzgün çalışma sistemimiz olur diye düşünüyorum. Tabi bu da hükümetten beklentilerimiz. İnşallah bunlar da çıkarırlarsa hepimiz rahatlayacağız. Sonra e, bu kamyonlarla ilgili işte U T T'ler çıktı, bir sürü e, kantar zorunlulukları çıktı, bir sürü şeyler çıkıyor. Ya bizleri rahatlatacak kanunlar çıkarırlarsa onlara da seviniriz diye düşünüyorum. Evet.
Teşekkürler başkanım, bizi kırmadığınız için tekrardan çok teşekkür ederiz.
Evet, şimdi e, odamızda e, ben teşekkür ederim. Geldiniz, bizleri dinlediniz. E, şimdi önümüzde bir seçimler var bizim. İşte Mart'ta doğru bizim seçimlerimiz var. E, tabii ki ben e, burada <coughs> yirmi yıldır falan başkan yardımcısı, on sekiz yıldır falan başkan yardımcılığı yaptım. Geçen dönem asbelkader buraya başkan olduk. dört yıldır geldi geldiğimizden bu tarafa dokunmadığımız üye, işte e, çözmediğimiz sıkıntı sorunumuz vardır mutlaka da. Yani çözmeye çalıştık, iyi çalıştık diye düşünüyorum. Ee, inşallah bundan sonra yeni dönemde de daha güzel şeylere imza atacağımızı düşünüyorum. Farklı farklı projelerimiz var. Bu dönem bizim toparlanma dönemimizdi. Önümüzdeki dönem inşallah daha güzel şeylere üyelere kazandıracağız diye düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum. Tüm esnafımıza hayırlı işler, hayırlı çalışmalar diliyorum.
İnşallah başkanım.